İndirim takipçileri, robot ses değil, gerçek sunuma hoş geldiniz. A yüz bir resmi aktüel ürünlerinde yarın neler var? Hızlı hızlı bakalım. Sıvı yağ pompaları yirmi lira, spreyli yağlık sirkelikler otuz beş lira, yıkanabilir süt süzgeçleri torbalar on lira, çelik karıştırma aparatları on lira, bardak yıkama fırçaları süngerleri yedi lira. Beğen butonunu lütfen ihmal etmeyelim. Buzdolabı düzenleyicileri yirmi lira, mısır tanesi ayırma aparatları on lira, çelik kavanoz hunileri dokuz buçuk lira, bambu salata kaşıkları dokuz buçuk lira, çok amaçlı mutfak düzenleyicileri on dört lira, otuzlu yumurta saklama kapları yirmi lira, iki buçuk litre kırmızı kulplu kavanozlar yirmi lira, bir litre bambu kapaklı vakumlu kapak kavanozlar on dört lira, nazar boncuklu kaşıklıklar yirmi üç lira, çanta askıları on dört lira. Beğen butonuna tıklamayı lütfen ihmal etmeyelim. Lastikli dijital baskılı halı örtüleri altı metrekare ölçülerinde farklı desenleriyle yüz lira. Yine farklı renk ve desenleriyle dijital baskılı salon halıları yüz otuz santimetreye yüz seksen santimetre ölçülerinde iki yüz otuz lira. Yine farklı renk ve desenleriyle ikili koltuk kılıfları, lastikli koltuk örtüleri farklı renk ve desenleriyle yüz lira. Dantel masa örtüleri bir metre ölçülerinde yuvarlak masa örtüleri kırk lira. bir buçuk kişilik kapitoneli sırtlı banklar iki yüz otuz lira. Çift kişilik nevresim setleri yüz altmış lira. Kanalımıza abone olmayı da lütfen ihmal etmeyiniz. Kapı arkası düzenleyiciler yirmi dört tane gözü mevcut, böyle ayakkabılık düzenleyicisi veya ıvır zıvır düzenleyicisi olarak kapı arkasında oldukça kullanışlı ürünler. Fiyatları elli lira. Bölmeli orta sehpalar altmış santimetreye doksan santimetre ölçülerinde beş yüz elli lira. Çok pratik ve çok kullanışlı ürünlerden değerli izleyiciler, mıknatıslı çift taraflı cam siliciler otuz beş lira. Spreyli mop temizlik setleri yedek bezleriyle yüz kırk lira. Sandalye minderleri yirmi üç lira. Figürlü yastık çeşitleri farklı modelleriyle kırk lira. Üçlü mermer desenli zigon sehpa takımları iki yüz lira. İki çekmeceli komodinler iki yüz seksen lira. Standlı desenli tabak çeşitleri yetmiş lira. bir kilogramlık yastıklar yetmiş lira. Çoklu dört tane fotoğraf çerçeveli birleşik bütünleşik fotoğraf çerçevelikleri otuz beş lira. Küçük kütük saksıda yapay orkideler elli lira. İkili ahşap fotoğraf çerçevelikleri altmış beş lira. İki katlı servis sunum standları kırk lira. Beyaz kahve cezveleri üç yüz mililitre kapasitelerinde elli lira. Bambu standlı ikili cam yağlık sirkelik takımları elli lira. Borosilikat iki litre çaydanlık takımları iki yüz seksen lira. Bir hatırlatma yapalım. Gelmesini istediğiniz ürünlerle ürünleri ve görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Bütün yorumlar dikkate alınıyor, tek tek okunuyor. Bilginiz dahilinde olmuş olsun. Altılı çelik saklama kapları takımları yüz lira. Borosilikat cam iki buçuk litre çaydanlık takımları iki yüz doksan lira. Üçlü granit cam kapaklı sahan tava setleri on sekiz, yirmi ve yirmi iki santimetrelerde üçlü takım dört yüz otuz lira. Silikon kek kalıpları farklı renkleriyle otuz beş lira. Oval metal cheesecake kalıpları, fırın kalıpları yirmi santimetrelerde kırk lira. Paslanmaz çelik altı litre düdüklü tencereler üç yüz kırk lira. altı bölmeli ahşap papatya çerezlikler yetmiş lira. Tekrardan hatırlatalım, gelmesini istediğiniz ürünleri, görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Ayaklı kek pasta fanusları yüz lira. Tezgah üstü çöp kovaları yirmi sekiz lira. Cam iki litre kavanozlar kırk beş lira. Üçlü standlı granit cezve takımları yüz lira. İkili granit efektli sahan tava setleri yirmi ve yirmi sekiz santimetrelerde ikili takım yüz altmış lira. Granit çaydanlık takımları üç litre üç yüz yetmiş lira. Çelik köfte tepsileri otuz beş santimetrelerde yetmiş lira. Paşabahçe'den yuvarlak borcam fırın tepsileri yirmi altı santimetrelerde yetmiş lira. Bambu bulaşıklık, kurutmalık, tabaklık standları oldukça kullanışlı ürünler elli lira. Meyvelik kase çeşitleri on dört lira. Küçük saksıda yapay süs bitkileri, menekşeler otuz beş lira. Beğen butonuna tıklamayı lütfen ihmal etmeyelim. Elleriniz dert görmesin. Beşli bambu mutfak gereçleri setleri altmış beş lira. Silikon muffin kek kalıpları, küçük kalıplar on ikili kalıplar yirmi üç lira. Küçük silikon kek kalıpları altı buçuk lira. Meyvelik büyük kaseler on dört lira. on litre bitki saksıları yirmi lira. İkili çiçek desenli banyo halıları takımları yüz lira. Ahşap dört katlı pantolon askıları elli lira. İkili ahşap üçgen duvar rafları setleri takımları yüz lira. Mermer desenli havanlar yirmi üç lira. Musluklu üç litre kavanozlar yetmiş lira. Büyük salata kaseleri yirmi lira. İki katlı kütük kurabiyelikler yüz lira. İkili elektrikli ocaklar iki yüz doksan lira. Çok dekoratif ürünlerden akar saniyeli duvar saatleri, tablolar farklı modelleriyle yüz lira. Çift kişilik yatak örtüleri takımları iki yüz yirmiye iki yüz kırk ölçülerinde iki yüz otuz lira. Sunum tabakları farklı desenleriyle on dört lira. Mikrofiber bulaşık matları on dört lira. üç katlı meyvelik sebzelik standları yüz kırk lira. iki katlı kurabiyelikler yetmiş lira. Beğen butonuna tıklamayı ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayalım. Farklı renkleriyle örgü ipleri yirmi üç lira. Hasır oval kirli çamaşır sepetleri yüz kırk lira. Sürgülü kapaklı ekmeklik mutfak kiler dolapları yetmiş santimetre genişliklerinde, yüz on santimetre yüksekliklerinde, otuz santimetre dolabın ise derinliği mevcut. Ekmeklik mutfak kiler dolapları altı yüz seksen lira. altı kişilik altlıklı kahve fincan takımları toplam on iki parça yüz altmış lira. Düşer kapaklı ayakkabılık dolapları elli santimetre genişliklerinde, yüz yirmi santimetre yüksekliklerinde ayakkabılıklar sekiz yüz seksen lira. Mutfak masaları dört kişilik sandalye takımları yetmiş santimetreye yüz on santimetre masanın ölçüleri dört kişilik mutfak masa sandalye takımları bin yedi yüz altmış lira. Sinbo'dan iki bin watt güçlerinde elektrikli çay semaverleri yedi yüz lira. İkili takım aynalı banyo dolapları takımları bin yüz lira. Mutfak banyo kiler dolapları kırk beş santimetreye yüz seksen santimetre ölçüleriyle beş yüz elli lira. Büyük balkon bahçe tipi ahşap saksılıklar iki yüz otuz lira. Değerli indirim takipçileri, videomuzu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyelim. Elleriniz dert görmesin. Schafer'dan dörtlü tencere tava takımları yirmi iki, yirmi altı, yirmi altı ve yirmi altı santimetrelerde dörtlü takım sekiz yüz otuz lira. Fakir'den dikey sekiz yüz watt güçlerinde elektrikli süpürgeler yedi yüz lira. Dörtlü toplam sekiz parça cam kapaklı çelik tencere takımları sekiz yüz seksen lira. Stilevs'ten blender setleri bin watt güçlerinde beş yüz elli lira. Luxell'den tavuk çevirmeli mini fırınlar yetmiş litre kapasitelerinde bin iki yüz seksen lira. üç kapaklı gardolaplar doksan santimetre genişliklerinde, yüz yetmiş santimetre yüksekliklerinde, kırk beş santimetre ise dolabın, gardolabın derinliği mevcut. üç kapaklı gardolaplar sekiz yüz seksen lira. Bir kez daha hatırlatma yapalım. Gelmesini istediğiniz ürünleri ve görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Bütün yorumlar tek tek okunuyor. Bilginiz dahilinde olsun. Görüşlerinizi paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Önerilerinizi de. on raflı aynalı ayakkabılık dolapları, kırk beş santimetre dolabın genişliği, yüz seksen beş santimetre ise yüksekliğinde ayakkabılıklar dokuz yüz elli lira. Çiçek desenli Paşabahçe'den ayaklı kapaklı cam kek fanusları iki yüz seksen lira. Çift kişilik baza başlık takımları yüz elli santimetreye iki metre ölçülerinde beş bin iki yüz doksan lira. Tek kişilik baza başlık takımları doksan santimetreye yüz doksan santimetre ölçüleriyle fiyatları üç bin lira. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen ihmal etmeyelim. Gelmesini istediğiniz ürünleri, görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı lütfen unutmayalım. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın indirim takipçileri.